من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Bismillahirrahmanirrahim. La tecidu kavmen yu'minun billahi vel yevmil ahiri yuvaddun men haddallaha ve rasulehu velev kanu aba'ahum ev ebna'ahum ev ihvanahum ev aşiretahum. Ulaike ketebe fi kulubihimul iman ve eyyedehum bi ruhin minhu ve yudkhiluhum cennatin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Radiyallahu anhum ve radu anhu. Ulaike hizbullah. Ela inne hizballahi humul muflihun. Sadakallahul azim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz üzerimize sabır dök, ayaklarımızı sağlam tut ve o kafir millete karşı yardım et. Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, sıdk ile kizb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr-u şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır. Bizi beşer olarak insan, insanlık için hayırlı ümmet, bugünkü o dağınık, perişan ümmet içinde küfre karşı boyun bükmeyen, kıyamete kadar hak üzere galip gelecek taifeye tabi olmak gibi bir konum ve sorumluluk ile şereflendiren Allah'a ne kadar hamd etsek azdır.
Allahu Teala hakimdir. Her şeyin karşılığını yaratmıştır. İşlerinde israf, eksiklik, fazlalık, dağınıklık yoktur. Allah abes ile haşa iştigal etmez. Her şeyin karşılığı vardır. Mükafat ve ikab birer neticedir. Hiçbir şey bedava, maliyetsiz, külfetsiz değildir. Her şeyin bir fiyatı, maliyeti, yatırımı vardır. Elbette İslam davasını omuzlamanın da bir bedelinin olduğunu takdir edip kabul etmek lazımdır. Sorumluluğa razı olmak, hele hele talip olmak, bireysel olarak bazı şeylerden yoksun olmayı, bazı zorluklara ve zahmetlere katlanmayı beraberinde getirir. Bu zorluklar, zahmetler, mahrumiyetler sırf o sorumluluğun karşılığı, fiyatı, pahasıdır. Ayrıca o sorumluluğu icra ederken en güzel şekilde o makama layık olacak şekilde davranmak için de bir bedel ödemek gerekecektir. Ancak ondan sonradır ki Allahu Teala o sorumluluğa talip olmak için yapılan yatırımı o konuma sahip olduktan sonra en iyi şekilde temsil etmek için gösterilen çabanın zor olmasının karşılığını hem dünyada hem ahirette verir. Dünyada bir mücadelenin bina ve inşasında bir unsur olma, içinde erime, böylece gelecek nesillere güzel bir yolun miras bırakılmasının mükafatının ortağı, ahirette de Allah'ın rızasını gerektirdiklerine sahip olmak vardır. Bize verdiği tüm nimetler, iyilikler ve güzellikler için alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Mahlukatın en şereflisi, en faziletlisi, en ekremi, alemlere rahmet olarak gönderilen muttakilerin imamı, mücahitlerin lideri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da selam olsun. İslam nimetinin bize kadar ulaşmasında büyük emeği geçen zulüm dünyasının adilleri, karanlık dünyanın nurları olan aline ve ashabına da salatu selam olsun. Küfrün saldırısına, parçalamasına, bölmesine maruz kalan mazlum ümmetin şehitlerine, küfrün zindanlarındaki mücahitlerine, İslam'ın ölümsüz mesajını yeryüzüne yaymak için canını vermeye hazır davetçilerine selam olsun. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster ve hakka uymayı nasip et. Batılı da batıl olarak göster ve batıldan uzaklaşmayı bize nasip et.
Yani Müslüman ferdi bina eden, İslam toplum vatandaşını ortaya çıkaran eğitim sistemindeki yani yapı nasıldır? Bunun temeli tabii ki medresedir, tedristen geliyor.
Yani topluma davamızı nasıl taşıyacağız? Topluma nasıl gideceğiz? Toplumdaki müesseselerimize nasıl sahip çıkacağız? Toplumdaki yerimizi nasıl alacağız? Cemaat olarak, fert olarak. Fert olarak cemaatin içinde, cemaat olarak da toplumun içinde yerimizi nasıl alacağız? Ve cemaat o zaman topluma nasıl rehberlik makamına ulaşacak? Bunun için artık topluma bakış açısıdır. Toplum içerisindeki ahlaki yapının bozukluğudur ve bunu düzeltme uslup çok önemlidir. Uslup ve usul. Usul metottur, uslup söyleyiş tarzıdır. İfade mesela bir insana yani hakaret çok yumuşak sözlerle de söylenebilir. Hürmeti de çok sert ifadelerle şey edebilirsin. Hatta bazen hürmet ediyorsun diye adama hakaret edebilirsin. Hatta mesela ben geçen bir arkadaşa söyledim. Dedim yanlışları düzelteyim derken bazen hakaret ediliyor. Mesela sen diyeceksin ki falan şey yanlıştır. Öyle bir tabir kullanacaksın ki adam ömrü boyunca unutmayacak. Yani o düzeltme değil, hakarettir. Dolayısıyla o üslup dediğimiz yani söyleyiş tarzı, ifade ediş tarzı o önemlidir. Mesela topluma nasıl, mesela cemaat toplumda yerini nasıl alacak? Cemaat toplum tarafından nasıl tanınıyor? Veya cemaati toplum nasıl tanıyor? Yani toplumun içindeki mesela yanlış uygulamalardan dolayı toplumu küçük gören, ona hakaret eden, sürekli hor gören, işte siz pissiniz, kötüsünüz, yanlışsınız, Müslüman değilsiniz, namazlarınız, ibadetleriniz batıldır. Bu onun için şey değildir. Bu uslup mudur yoksa onu eğiten, ona doğru yolu kendi şahsında gösteren ve bunu da tedavi uslubuyla giden bir uslup mu?
Wexta ku bê devrim olacak, cemaat olacak, inkılap olacak, devlete gideceğiz. Yani böyle ucuz veyahut da böyle göstermelik veyahut da bazı böyle boy şeyleriyle değildir. Yani iskeletinin çok mazbut olması gerekir. Yani gerek zaf hoşuk bir tespit kirin. Yani mesela toplumun tahlili yapılacak. Toplumun mesela sosyolojik tahlili yapılacak. Toplumun tarihi tahlili yapılacak. Toplumun ekonomik tahlili yapılacak. Toplumun olaylar karşısındaki bu toplumun veya bu halkın olaylar karşısında tarihte mesela gösterdiği aksiyon, reaksiyon ve bunda ne kadar ısrarlı ve ciddi olduğu, yani ne kadar döndüğü, yani tarihini bilmek çok şeydir.